Arkadaşlar merhaba tekrardan. Şimdi üslü sayılarla ilgili küçük hatırlatmalara devam edeceğiz. İleride daha az hatırlatmamız olsun diye. Üslü sayı çok önemli bir konu. Yaklaşık iki tane soru çıkacak garanti. Yani üslü sayıyı da böyle heba edebileceğimiz bir konu değil ama e, kolay bir konu aslında. Zor da bir konu değil. Şimdi arkadaşlar şöyle. Eksi ikinin bir eksi üçüncü kuvvetini alalım biz. Ne demiştik? Yukarıdaki üstte bulunan eksi için sadece çarpma işlemine göre tersini yazıyorum sayının. Yazalım. Eksiyi yukarıda veya alt aşağıda kullanabilirim arkadaşlar. Fark etmez. Yani ben altta tercih ediyorum şu anda. Ya da sayı, e, kesirin önüne de koyabilirim. Bunları daha önce öğrenmiştiniz. Sonra üçüncü kuvveti. Demiştik ki üçüncü kuvvetinde hem üstün hem altın üçüncü kuvvetini alıp herkesi yerine yazıyoruz. Bakın üstünkinde çok kolay zaten. birin üçüncü kuvveti. birin bütün kuvvetleri neydi? birdi. bir. Altta eksi ikinin üçüncü kuvveti. Şimdi şöyle diyebilirsiniz. Eksi ikinin, yani burada eksi ikinin üçüncü kuvveti. Burada ne zaten? Kuvvet e, tek olduğu için hiç sıkıntı değil. Eksiyi mecbur yazacağız. Tamam. bir bölü eksi ikinin üçüncü kuvveti de sekiz olacak arkadaşlar. Şu şekilde yazacağız. Şimdi şıklarda şu olabilir. Ne olabilir? Eksi bir bölü sekiz olabilir. Eksi bir bölü sekiz olabilir. Ya da bu olabilir. Tamam. Hepsi bunların nedir? Aynıdır gösterimde bizim için hiç değişen bir şey yok aralarında arkadaşlar. Ee, üçü de kabulümüz olacak. Bunu da bu şekilde e, gösterdik. Önemli şeyler bunlar arkadaşlar. Bunları bileceksiniz. Yani bunları yapamama şansınız yok. Çünkü her hem her an bir işlem sorusu da bir yerden çıkıp gelebilir. Yani illa öyle her seferinde her seferinde işte daha yoruma dayalı olmaz. Mesela der ki size bir tane uzunluk var. Der ki şu çubuğun uzunluğu, yani bu farklı bir yerden gelmiyor. Yorum yaptıracak. Der ki şöyle bir çubuğumuz var elimizde. Bu çubuğun uzunluğu iki üzeri eksi beş metre. Yani bu ne demektir? Bu demektir ki şöyle bir bölü otuz iki demektir bu. Yani ne yaptık? beş için çarpma işlemine göre, eksi için çarpma işlemine göre tersini aldık. ikinin beşinci kuvveti dedik. Değil mi? Bu şekilde. Yani böyle şeyler mutlaka gelecek arkadaşlar. Bunu bileceğiz. Tamam. Mesela bu üslü sayılarla ilgili başka ne olabilir? Yine dedim ki bunlarla ilgili işlemsel şeyler olabilir. E, işlemin dışında e, işlemleri var. Onları vereceğim ama başka sorularda gelir diye bekliyorum. E, çok da uzatmayayım o zaman ben. Üslü sayı aklıma bir şey hatırlatayım şimdi. Şöyle yapalım. Asal sayıyla alakadar ne demiştik? Asal sayılar arkadaşlar bire ve kendisine bölünebilen sayılardır demiştik. Değil mi? Mesela der ki bize e, nedir? Bakın üslü sayıyla birleştirip bir şey verebilir bize. Der ki iki üzeri Mesela şöyle bir soru sorsun bize. Desin ki iki üzeri ee, eksi pardon iki üzeri eksi beşin, bakın iki üzeri eksi beşin en yakın olduğu asal sayı kaçtır? En yakın olduğu asal sayı. İlginç bir soru oldu. Gerçekten burada e, söyledik ama. iki üzeri eksi beş kaç? Yani yukarıda vermiş zaten bir bölü otuz iki. Peki bir bölü otuz ikinin en yakın olduğu asal sayı ne? Şimdi bir bölü otuz iki nasıl bir sayıdır biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Ona da azıcık değinmiş olalım. E, konudan konuya atlayarak. Bakın şöyle midir? Mesela eksi bir, eksi iki. Bu sonsuza kadar gitsin. Burası da bir iki olsun. iki diye gitsin mesela. üç de vereyim ben. Şimdi şöyle düşünelim. bir bölü otuz iki arkadaşlar nerede bir sayıdır bu sayı doğrusu üzerinde? Şurada bir sayıdır bakın. sıfır ile bir arasında bir sayıdır bu. bir bölü otuz iki. Çünkü negatif mi? Hayır, bu tarafta değil. Bu tarafta birden büyük mü? Bir kesrin birden büyük olması için üsttekinin alttakinden büyük olması lazım arkadaşlar. Yani payı paydasından büyük olacak. Yani birleşik kesir olacak. Tamam. O zaman birden küçükmüş. Demek ki bu aradaymış. Peki en yakın olduğu asal sayı hangisi? Bakın en yakın olduğu asal sayı şu. Şunu da derdi bize. En yakın olduğu asal sayı ile arasındaki fark nedir? Diyebilirdi. Ben size söyleyeyim. iki üzeri eksi beşin kendisine en yakın olduğu asal sayı ile arasındaki fark nedir diyebilirdi. Çok da güzel bir soru olmuş. Bunu soru yapıp mutlaka soracağım. Ee, burada ne olacak? Bununla bunu çarpıyorsunuz. iki kere otuz iki altmış dört. Bunu çıkartıyorsunuz. altmış üç. Yukarı aşağı hiç değiştirmiyorsunuz arkadaşlar. İşlem de böyle yapılır. altmış üç bölü otuz iki şeklinde olacak. Bunu tekrardan tam sayılı kesire çevirmek isterseniz arkadaşlar altmış üçü otuz ikiye böleceksiniz. Böldüğümüzde ne olacak? bir tam olacak. otuz iki diyeceksiniz. Çıkacak. otuz bir kalacak. Bakın şunu tama yazacaksınız. bir tam. Alt değişmeyecek zaten. otuz ikide otuz bir. O şekilde de ifade edilebilir arkadaşlar. Onun dışında arkadaşlarım üslü sayılarla ilgili daha önce de mesela sorular soruldu. Ne gibi soruldu? Mesela çok büyük, büyük çok küçük sayılar şeklinde soruldu. Ağırlık olarak, olarak verildi. İşte mesafe olarak verildi. Yani sonuçta bunlarla işlem yapıyorsunuz ama bunlarla toplama yapacağız, bunlarla çıkartma yapacağız arkadaşlar. Yani bu başka bir yerden gelmeyecek. Ben size söyleyeyim. Yani bu e, şey olmayacak. E, nedir onun adı?
Yani uç şeyler değil bu. Aynı bunların çevresinde dolanacak. Çok da zor olanları sormuyorlar. Bakın arkadaşlar mesela on üzeri için konuşalım biraz. Ben e, severim. Onu da azıcık konuşmuş olalım. Mesela on üzeri bir nedir? ondur. Dedik ki ha bir sayının e, birinci kuvveti her zaman kendisidir. Ne dedik burada? Dedik ki bütün sayıların sıfırıncı kuvveti bir. birin bütün kuvvetleri bir. Ve dedik ki e, bir sayının birinci kuvveti kendisidir. Arkadaşlar mesela eksi bir için de şunu bileceksiniz. Eksi birin de doğal olarak mesela nedir? Çift kuvvetleri birdir. bir. Tek kuvveti ise üstte eksi birin o zaman eksi birdir. Bunu da burada bilelim. Çünkü niye? Çift kuvvet eksiye de geldiği için pozitif yapıyordu. on üzeri bir mesela ondur. Onun karesi nedir arkadaşlar? yüzdür mesela, değil mi? Onun kübü nedir? on çarpı on çarpı ondan bindir. Değil mi? Üstteki kadar alttakini yazıp ne yapıyorduk? Çarpıyorduk. Böyle on üzeri olduğunda ne yapıyorduk? birin yanına üst kadar sıfır koyuyorduk. Peki bir sayı şöyle ifade edilse bize on üzeri eksi bir. Arkadaşlar bu neydi? Demiştik ki eksi bir için çarpma işlemine göre tersini alıyorduk. Doğru mu? Aldık. Birinci kuvveti zaten bir. Yani üzerine de birinci kuvvet geliyordu. Hem üstün birinci kuvveti hem altın kuvveti bir. Mesela ama on üzeri eksi iki yapalım. O da ne olacak? Eksi için ters çeviriyorum. Yani e, çarpma işlemine göre tersini alıyorum. Ve karesi üst için alt için. Bakalım o da neymiş? bir bölü onun karesi yani yüz. Değil mi? Arkadaşlar işte bu nasıl ifade edilir bir de? Şöyle ifade edilir bu. Böldüğünüz zaman biri yüze sıfır virgül sıfır birdir. Bakın şöyle biri mesela bölebilirsiniz. yüze istiyorsanız. Şimdi bölemedim, buraya bir sıfır koydum, buraya bir sıfır koydum. Bölemedim, bir sıfır daha koydum, buraya da bir sıfır koydum. Tamam. yüzde yüz bir kere yüz. Gördünüz mü? Bakın. Böyle ifade edilir. Bunu ne yapacağız? Bilmemiz lazım. Çünkü e, bu bizim için gerekli bir şey olacak arkadaşlar. Tamam. E, mesela onun dışında, çünkü bununla birlikte bize bir ağırlık verebilir bunu. Bir kuvvet veya bir uzunluk verebilir. Der ki işte on üzeri eksi beş metre. Kaç işte e, o, işte desimetredir falandır filandır gibi sorular gelebilir. O yüzden bunları biliyoruz. Mesela diyelim ki peki bir de tersten yapalım. Mesela diyelim ki bir bölü onun bize, hatta şuraya bir de bir eksi koyalım arkadaşlar bakın. Eksi de koyalım çok güzel olsun. bir bölü onun eksi eksi ikinci kuvveti. Bakın. bir. Şu, şu eksi için sadece ters çevireceğim. Çarpma işlemine göre tersini alacağım. Yani on yukarı eksi bir aşağı gelecek. on yukarı eksi bir aşağı gelecek. Bu eksinin nerede bulunduğunun hiçbir önemi yoktu. Siz hatırlıyorsunuz söylemiştim arkadaşlar. Yani yukarıda kalsa yalnız tek bir tane eksi. Her ikisinde olmaz. Sonra bunun karesini alacağım arkadaşlar. Tamam. Dedik ki üsttekinin karesi alttakinin karesi. Bakın üsttekinin karesi zaten yüz.
Konuşmamıza gerek yok artık. on çarpı on. Yani üstteki kadar alttaki. Alttakinin karesi eksi birin karesi. Bakın eksi birin karesi. Eksi birin karesi değil. Eksi birin karesi. Tamam. Bu da nedir arkadaşlar? yüz hiç dokunmadık. Geldik aşağıya. Eksi kuvvet çift olduğu için çift olduğu için artı yapıyoruz eksiği. Eksiği koymuyoruz. birin karesi bir. Bu demek ki yüz bölü birden yüzmüş cevap. Tamam. Bu da bizim için önemli. Yani e, bu değişimi yapabilmemiz lazım arkadaşlar. Bunu kaçırmayacağız. Tamam. Ee, onun dışında mesela diyelim ki orada biraz e, asal sayı geçti ama bir de çarpan şeyine tekrar değinelim dedik, ben size söyleyeyim arkadaşlar. Mesela diyelim ki yirmi sayısı için yirmi sayısının işte çarpı, çarpanlarına bakalım. Bakın hemen birden başlarız her zaman. bire yirmi. ikiyi de devam edersiniz doğal olarak. ikiye on. Bölünürse üç, bölünmezse atlarsınız dört. dörde beş. Tamam. Sonra hemen bir gelen sayını beş, beşe dört. Bakın arkadaşlar sayı döndü. Artık şuradan itibaren gider bu. Şurada on, yirmi. Buraya da doğal olarak iki ile bir gelecek. Tamam. Bitti. Bunların negatifleri var. Tamam mı? Bunların negatifleri var arkadaşlar. Adam size derse ki işte bu sayının kaç tane çarpanı vardır? Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yani pozitif çarpanı vardır derse bunlardır. altı tane. Ama kaç tane çarpanı vardır derse eksileri de olacak bunların arkadaşlar. O zaman on iki tane olur. Tamam. Direkt iki katı. Kaç tane böleni vardır der? altı yine. Ama kaç, pardon, kaç tane pozitif böleni vardır der? altı. Kaç tane böleni vardır der? Direkt on iki. Çünkü negatifleri de unutmayacağız arkadaşlar. Negatif sayılar da bizim için önemli. Şurada ufak bir şey hatırlatayım madem şu şeylerle alakalı. Arkadaşlar bakın. Biz şu işte toplama çıkartma çarpma işlemlerinde eksi ve artı sayılarla yaparken özellikle şunu göstereyim size. Mesela eksi bir sayıyla eksi iki ile bu hiçbir şey değişmez. Yani sayının negatifi pozitif mi? Eksi iki ile mesela diyelim ki üçü çarpıyoruz. Bakın biri pozitif biri negatif. Bak önce işaretleri çarpacağız. Tamam mı? Eksi ile artı ne dedim ben size? Zıt işaretlerse arkadaşlar eksi. Sonra sayıları çarpıyorum altı. Tamam. Bunlar çok temel bilgiler. Bunları bileceğiz arkadaşlar. Tamam. Şimdi mesela geldik buraya. Dedik ki eksi iki ile çarpıyorum eksi üçü. Bakın aynı işaretler çarpıldığı zaman artı olacak. Çarpma işlemi için bunlar böyle. Ne oldu? Artı altı. Tamam. Geldik tekrar bölme işleminde yine böyle. Zıt sayı işaretler böyle e, aynı olacak. Yani mesela diyelim ki eksi dördü böleyim eksi ikiye. İşaretler aynı olduğuna göre eksi eksiye böldüm. Yani ha bölmüş ha çarpmışım fark etmez. Artı dördü ikiye böldüm iki. Tamam. Ama şöyle olsaydı dördü bölseydim eksi ikiye. Tamam mı arkadaşlar? Bu sefer ne oldu? dört e, pozitif, diğeri negatif. İşaret ne olacak? Eksi olacak. dördü ikiye böldük. Ne oldu? iki.
Şimdi bir de bu bununla alakalı mesela küçük bir toplamayla çıkartmayla örnek verelim. Çünkü o, o da şey olur. E, sorulabilir arkadaşlar. Yani sorulacaktır mutlaka, geçecek. Böyle geçmeyecek muhtemelen tam sayılarda ama üslü sayılarda falan bir yerde yani verilebilir. İşlem yapmak zorunda kalacaksınız mecburen. Yani öyle e, her zaman da kolay sormazlar işlemi, ben size söyleyeyim. Her zaman kolay kolay olmayabilir. E, şimdi şöyle arkadaşlar, bunu da söyleyeyim size. Bakın şöyle bir şey olsun. Eksi beş eksi iki. Bakın burada hemen iki tane sayı. İkisinin de işaretleri ne? Aynı. Eksi ile eksi. E, toplama işlemi için eksiyi koyacaksınız. Bak burada çarpma işlemi gibi değil arkadaşlar. Tamam mı? Eksi eksi ile artı değil. Burada ikisinin işareti artı. Şey eksi koyduk eksiyi. beş iki daha yedi. Bakın eksi yedi. Mesela diyelim ki şöyle bir işlem var. Ee, eksi sekiz artı yedi. Bakın işaretler zıt. O zaman büyüğün işaretini koyacağız. Koyalım büyük. Yani mutlak e, mesela sekiz yediden normalde büyüktür işaretlere bakmazsak. O zaman büyüğün işaretini koyduk. Eksi. Ondan sonra büyükten küçüğü çıkartıyoruz. Eksi bir. Tamam. Ama mesela zaten iki sayı da artıysa mesela sekiz ile dokuz. Nasıl toplarsınız? İkisi zaten artı artı işaretler. Artıyı koyduk. on yedi. Zaten on yedi. Direkt topluyoruz. Hiç sorun yok. Tamam. Bunu da böyle ufakça hatırlatmış olalım. Ee, konumuzu da böyle bitirelim. Arkadaşlar şimdi ben şunu söyleyeyim. Ben size bu akşam ben e, bir soru çözdüm. E, iki tane konu hatırlatma videosu çektim. Bunu üç soru sayıyorum. Sizler akşam benim çektiğim videonun iki katı benim için soru çözeceksiniz. Sadece benim için. on tane de paragraf sorusu benim için çözeceksiniz yine. Bakın Türkçe anlatmıyorum. on tane paragraf sorusu istiyorum. Dua edin. Anlatsaydım daha çok isterdim demek ki. on tane paragraf sorusu benim için. Benim kaç soru çözersem siz onların üç katını çözeceksiniz. Yani şöyle diyeyim ben size. E, ben bir soru, iki tane konu anlatım videosu, üç soru sayılır. Siz dokuz tane üslü sayı sorusu çözüyorsunuz bugün. on tane de, bakın on tane demiyorum. dokuz tane üslü sayı sorusu, on tane de paragraf sorusu çözüyorsunuz benim için. Diğer çalışmalarınıza aynen devam ediyorsunuz. Arkadaşlar motive olmaya devam. Mutlaka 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 e, netlerimizi yükselteceğiz. Ama önce kendinizi denemediyseniz e, dediğim gibi deneme yapmadan e, kursa başlamayın. Önce seviyenizi, yerinizi görün. Sonra nereye gidiyoruz, yol alabiliyor muyuz? Yolda onları da göreceğiz hep beraber.